Hadi hadi hadi. Ya vakit kalmadı artık hadi. Kapıların açılmasına az kaldı. Hala masalar tamam değil. Elinizi çabuk tutun vallahi bak karışmam ha. Abim sıradan dizer hepinizi. Hop destur. Ağır mı sandın lan burayı?
Daha değil. Daha değil. Ama birazdan ağırdan beter olacak burası. Öt bakalım. Nerede o sosyete olacak patronun?
Bilmiyorum abi. Burada değil.
Demek öyle. Bir de biz bakalım bakalım. Her yeri araştırın. Bakalım burada mıymış, değil miymiş?
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Sosyete nerede?
Gelmedi patron. Haberim yok benim.
Yok, bulamadım.
Nerede lan bu herif? Hangi deliğe girdi? Konuş yoksa acımam, kafana da sıkarım.
Yemin billah bilmiyorum abi. Gelmedi. Hiç uğramadı bugün.
Geldiğinde söyleyin. Karadayı onu arıyor. Ya adam gibi çıkar ortaya ya da biz ortaya çıkarmasını biliriz. Anladın?
Hoş geldin abi. Geçmiş olsun.
Orhanlardan haber var mı?
Yok abi, ses çıkmadı daha. Çay taze abi, vereyim mi?
Alo.
Abi benim.
Songül hayırdır?
Abi ne olur eve gel, babam hiç iyi değil.
Ne oldu? Nesi var? Kalbi mi?
Hayır. Yani bilmiyorum, ne konuşuyor ne bir şey yiyor. Yüzü de bembeyaz.
Anladım. Tamam, hemen geliyorum ben. Ben eve geçiyorum.
Abi hayırdır?
Orhanlar geldiğinde söylersin. Bu saatte sen bakma Songül.
Orhan.
İyi akşamlar baba.
İyi akşamlar. Girsenize içeri.
Sonra baba. Abi az dışarı gelsene.
Müsaadenizle ben de bir bakayım.
Yok abi. Her deliğe baktık yok it herif.
Peşine düştüğümüzü biliyor çünkü.
Abi bir oteli mi ne varmış bu herifin? Umudumuz yok ama oraya da bakacağız.
Ben de bir mabede gideyim. Bir soruşturalım bakalım. Belki bir gören neden olmuştur. Gece yazıhanede buluşalım. Elimizde ne var ne yok konuşuruz.
Olur abi. Hadi kaçalım biz.
İyi akşamlar abi.
Orhan. Yarın nikahımız var Songül'le. 12'de. Bekliyoruz. Gelirsen Songül de çok sevinir.
Allah mesut etsin ikinizi de. Bir aksilik çıkmasın geleceğim.
Eyvallah.